Extreme Driving Simulator ile oynayacağız. Extreme Car Driving Simulator'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Yanımızda hiç kimse yok ve ben tekim. Biliyorsunuz Android'in güvendiğim bir site. O yüzden ondan oradan indirdim. Siz de oradan indirebilirsiniz. Evet. Git, gidin siz, gidin. Sizi ben istemiyorum. Aa, bu güzelmiş ha. Arkadaşlar. Yok, ben bu kontrolü seçmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Şu arabaları darmadağın etmek istiyorum. Dan. Dan. Ah, ah, arabamı, arabam, arabam, arabamın arkası yamuldu. Ne yapacağım? Hah, düzelt. Seni pislik. Sen benim arabamı nasıl vurursun, gel buraya. Senin intikamın pis olacak. Ah, seni pislik. Gel. Ya da beni karışırsan sizleri öldürürüm ulan. Topunuzu öldürürüm. Siz kimsiniz lan, bana karşı mı çıkıyorsunuz? Mesela bu karşı çıkamadı. Sen ve benim arabamı dağıttı. Benim yerimde benim arabamı dağıttı. Neyse. Sen gel lan buraya. Hmm. Hmm. Gel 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 gel. Şişko araba. Gel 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 gel. Hoppa. Olmadı. Boom. Evet, şimdi e, şehri bir dolaşalım. E, şu görüntü var. Arkadaşlar. Birkaç saniye, arkadaşlar birkaç saniyene videoyu durdurmak zorundaydım. Çünkü önemli, önemli bir işim vardı. Oo, çarptım. Şimdi bu açıyı görüş açısından bakalım. Bence iyi bu görüş açısı. Arabanı evet, airport, yani havalimanı. Arkadaşlar arabamızı bir düzeltelim. Düzeltelim. Arkadaşlar ben şu bakın şimdi ne yapacağım. Havalimanına girerken ne yapacağım bakın. Tup tup. Bakın arkadaşlar havalimanına girdim. <laughs> Gördünüz mü? Şu arabaları darmadağın etmek istiyorum. Al sana.
Bu da sana. Bu da sana. Bu da sana. Bu da sana. Sizi pislikler. Evet arkadaşlar, şimdi buradan şöyle bir amış ya. Aha kafa. Biraz ses çıkabilir. Televizyon sesi açık. Arkadaşlar. Uçakları darmadağın ediyorum. <laughs> Ama ara arabam da darmadağın oldu ha. Şimdi şuradan hızlı bir gidelim. Bakalım bu kaç kilometre basıyor. üç yüz. üç yüz yirmi, üç yüz otuz, üç yüz otuz mu? üç yüz otuz bire basıyor arkadaşlar. İnanılır gibi değil.
Abi.
Ne var?
İyi misin?
Evet arkadaşlar, dediğim. Bu arada kardeşim de yanımda. Bir şuradan bir uçalım.
Özür dilerim abi.
Evet. Uçuyoruz. Uçtuk. Wow. Dum. Dum. Biraz arabamızın dağıldı. Şimdi gidip biraz görev yapalım.
Hadi. Hadi görev.
Ya da yapmayalım ya.
Hadi görev. Hadi. Ne?
Heh, şuna çarpacağım. Çarptım. Aa, çarpamadım. Şimdi dağa gideceğiz arkadaşlar. Bu arada araba da sağlammış ha. Çarptık, bir şey olmadı neredeyse. Şöyle gidiyoruz. Şöyle dönüyoruz. Şöyle ilerliyoruz. Evet.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet. Evet. <laughs> Kardeşim konuştu. Gördünüz mü arkadaşlar dedi. Şu dağın tepesine çıkalım değil mi Çınar?
Evet.
Çıkalım değil mi? Hangi dağın tepesine çıkalım?
Şu büyük olan da araba var.
Hangisi?
Şurada.
Tamam.
Oraya.
Arkadaşlar şu gördüğümüz gibi şu dağ. Pardon. Şu dağ arkadaşlar. Şu dağa çıkmak istiyor Çınar Bey.
Burada arabalar var çünkü.
Değil mi?
Evet. Çok araba var. Ah.
Hadi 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 çık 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 çık.
Abi çıkabilirsin ya.
Çıkamıyor ki ha. Tamam.
O, bunda da nitro var.
Nitro ki bunlar.
Var.
Hemen şöyle çıkalım. Çıktık. Çıktık. Mı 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 çıkamadık.
Sıksaydık. Evet arkadaşlar.
Bım.
Oo. Ben hareket edemiyorum. Ben de ona basacaktım. Hediye bas. Lan hadi. Allah belanı.
Bela okuma.
Hadi. Oh. Lan öyle gidiyor mu?
Hadi.
Aa, tekerini tamir etti. Bir yere gitmeye.
Dur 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 dur.
Tamir ettim.
Dur bir.
Tamir et. Ya tamir edeceğim.
E bir dur etme. Ya. Pes edeceğim en sonunda. Ha. Bu ne? Geri. Geri çık.
Hı?
Nereye gidiyor lan bu? Yanlış.
Öyle gidemezsin. Şöyle dönüp.
Ne yaptık ya biz?
Dön dön.
Hı. Tamam. Yok tamam değildi.
Dön. Ne? Böyle. Lan yine ne yaptık? Dur şöyle
Hadi dur bir. Hı.
Buradan da ya çıkalım.
Ya o buradan çıksaydık da hayırlısıyla.
Ha gidiyoruz.
Oh çok şükür. Çıktık ya. Bu arabayı tamir edelim de.
Aa, şu dağa çıksan.
Çıkamıyorum işte Çınar.
Şu, şuna dedim şuna.
Ha sonra. Tamam oraya gidelim.
Ona. Orada.
Biz gelmeden önce daha arabasını alacaktık.
İşte bu. İşte.
Evet, kaldık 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 kaldık.
Sonra düşmeyeceğiz.
Düştük mü düşmedik.
Düştük.
Değil mi sürekli? Oh. Araba coseti.
Abi şu, şu dağa çıkma.
Vay vay vay. Bir tane de alalım da.
Arabaya bak. Lan şu dağa çık.
Evet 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 evet.
Arabaya paramparça edeceğim. Abi şuraya al. Şunu al.
Çıkıyorum.
Böyle.
Çıkamıyorum.
Hadi. Hadi abi. Çıkacaktır sonunda. Biraz geri git. Hadi lan. Hadi. Abi şuna girsene. Aa, girmeye başaramıyorum iki kere.
Ya olmuyor.
Olmuyor tabii ki. Abi şuraya gitsene.
Tamam. Şimdi buradan çıkacağız. Şöyle buraya geçeceğiz. Buradan gideceğiz. Şuradan basacağız.
Bastı.
Basamayacağız. Basamayacağız. Alamayacağız. Neyse boşver. Şimdi arkadaşlar uçağa gelenlere gittiğimize göre biz e, evlere gidelim. Şu dağın tepesine çıkmak istiyorum. Çık lan. Çık lan. Çık lan.
Çıktım gerçekten.
Buraya çıkmak istiyorum arkadaşlar. Şu, şu boyuttan göreceğim.
Yavaşça çıkalım. Oh, çıkabiliriz. İşte böyle arkadaşlar.
Burada, buraya çıkabilir miyiz Çınar?
Evet.
Bura bizim için hiçbir şey değil mi Çınar? Evet. Burada araba var.
Hadi. Oldu, gördün mü ne dedim abi?
Hadi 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 yüzümü kara çıkarma. Anana anana babana.
Hayır hayır.
Ara ara ara.
Te ananı babanı sikerim.
Ya bir dur Çınar. Kıt bir şey etti değil mi?
Ne?
Kıt diye bir şey etti.
Bırak ya. Gerçek bu. Bırak. Ya bırak.
Aha. <laughs> Araba buldum. Çınar.
Nereden?
Araba buldum. Hadi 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 hadi. Olmadı.
Diye. Ananı babanı sikerim. Arabayı paramparça ettin.
Evet, paramparça etmek benim işimdir. La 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 la. Git. Tamir etmek de benim işimdir.
Ne oluyor? Ha? Kimse karışamaz.
Tamam.
Hayır.
Hadi yapalım.
on beş kilometre deyiz, deyiz. Evet, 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 evet. Yaptık bu işi. Yaptık. Fire on off, fire on off. Evet, arabayı tamir ettik. Gidiyoruz, gidiyoruz. Yanlış yolda mı gidiyoruz, doğru yolda mı gidiyoruz? Belli değildi. Bulduk işte yolu ve buradan çıkıyoruz. Çık Allah. Hadi çık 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 çık. Yüzümü kara çıkarma, yüzümü kara çıkarma. Oy, ola. Neyse arkadaşlar. Ee, şehrimize gidelim. Şuradan.
Aa!
Aa bu kim? Aa bu kim? Çok korktum Çınar ya. Ah sana çarpmayacağım. Şaka yapmıştım. Şimdi e, buradan renk renk değiştirici dükkanına geçeceğiz.
Böyle güzel mi abi?
Böyle güzel. Evet, evet, evet.
Yani böyle.
Oh, vurduk.
Götünü. Ama senin götünü.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abim çok kötü konuşuyor. Yardım etmiyor. Arkadaşlar. Abim çok
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.